Yaşadığımız toplumda biz bir kalabalık toplumda yaşıyoruz artık. Yani insanlarla diyalogumuz çok fazla ve insanlarla hukukumuz da çok fazla. Dolayısıyla burada İslam'ın bize bahsettiği o hukuktan, haktan, eğer onlardan dem vurup ve onları hayatımıza gerçekleştirirsek daha da bir sağlıklı ve huzurlu bir ortamda yaşarız, değil mi hocam? Yani bu o kadar çok şumuli bir konu ki yere tükürmemek bile İslam ahlakıdır yani. Onu yapmamak bile, insanlara yol vermek bile, trafikte başkalarını taciz etmemek bile, yani arabanızı tek şeridi kapatıp insanların zarara girmesini engellemek bile, bu bile önemlidir değil mi hocam bunlar?
Yani kesinlikle. Yani bir kere şu net bir şey. Şimdi Zilzal suresinin son iki ayeti. Mesela Ebu Talib el-Mekki'nin Kutul Kulübü'nde okumuştum. Bir zattan bahsediyor. İşte ahlakı düzgün bir zata soruyorlar. Hani sen bu güzel ahlakı neye borçlusun diye. O da Zilzal suresinin son iki ayetini okuyarak. Yani zerre miskal hayrın da zerre miskal şerrin de bir şey var, karşılığı var. Allah zerre miskal hayrı da görüyor, kaydediyor. Zerre miskal şerri de görüyor, onun da hesabını soracak.
Evet.
Diyor Zilzal suresinin son iki ayetine borçluyum diyor. Yani bu nazarla bakabilsek değil mi hocam?
Müsaade.